Herkül name, her gün yeni bir beste ve her an farklı bir nefes.
Hazreti Üstad, Miraç gecesinin ikinci bir Kadir Gecesi hükmünde olabileceğini ve şirket-i mâneviye ile dua edenlerin kırk bin dille tesbih yapan melekler gibi sayılabileceğini ifade ediyor. Hatta Efendimiz için bir teselli olan Mirac'ın müminler için de bir ferec vesilesi olabileceği imasında bulunuyor. Bu ifadeler bir hüsnü zan ve teşvik ifadeleri midir? Yoksa bir keşfe müstenit olabilir mi?
Estağfurullah. O dinin temel kaynaklarını değerlendirmek suretiyle de ortaya konabilir. Bir keşifle de ortaya konabilir. Keşifler objektif delil, kıstas değildir esasen. Fakat o meselelerin, o mevzuda söylenecek sözlerin dinin temel disiplinleriyle uygunluğu araştırılması lazım. Öyle bir uygunluk varsa bence o mevzuda münakaşaya girmemek lazım. Yani olur olur. Bir kere başta Miraç dediğimiz şey, yani bir uruç merdiveniyle Efendimizin bir yükselme merdiveniyle buğutlar ötesi alemlere ulaşması, bizim buğutlarımızdan sıyrılması, vücudu necmi nuranisiyle, vücudu necmi sakibiyle, vücudu hakanisiyle, vücudu mevhibe-i rabbanisiyle, Nesim'in ifade ettiği gibi mekan-ı la mekan olması, o mekanım la mekan oldu, bu cismim cümle can oldu, nazarı hak ayan oldu, özüm mesli lika gördüm diyor. Öyle bir mazhariyet esasen Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Aklın kıstaslarıyla o meseleyi değerlendirmek yine bizim böyle mantıki blokajlarımız üzerinde o meseleyi oturtarak bir makuliyet kazandırmak mümkün değil bizim. Ama Allah'ın sonsuz kudretine, o zatın fevkalade istat ve kabiliyetine bakarak onun için olur bunlar deriz. Miraç o yani. Onun fevkaladelikler aleminde seyyahatı, ümmet adına seyyahatı. Fakat o seyahat Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin o Şab-ı Ebu Talip'teki boykottan sonra, o boykotun son günlerine doğru kendisine her zaman bağrını açan, kollarını geren ve ona karşı en büyük müdafaa olan Ebu Talip vefat ediyor. O güne kadar ancak dayanabiliyor. Hazreti Hatice validemiz de vefat ediyor. İkisi de aynı senede vefat ediyor. Onun için o seneye de hüzün senesi deniyor. Allah Celle Celaluhu öyle yapıyor.
Kalpteki ciddi bir hüzün, ciddi bir hafakan, sizin ellerinizi açıp sabahlara kadar, sabahtan akşamlara kadar dualarınızdan daha tesirlidir. Keşke günümüzün böyle hakikat aşina nesilleri, felaketler karşısında duyarlı olan nesilleri de birkaç gece uykuları kaçsa, kalkıp delice sokaklarda dolaşsalar, ellerini açsalar, el eman, el eman, ya hennan, ya mennan deseler. Bu sabahlara kadar, sabahtan akşamlara kadar dua etmeden daha müessir bir şeydir. Izdırap en müessir bir duadır. Hüzün en müessir bir duadır. Bir bildiride onunla alakalı ona hüzün peygamberi denmişti. O hüzün hiç açılmaz gibi görülen kapıları açar, paslı kilitleri açar, paslı kilitleri bile açan sırlı bir anahtar. Hüzün. İşte insanlığın iftihar tablosu öyle bir hüzünle malemal, meşbu bulunduğu bir dönemde, adeta meşhun bulunduğu bir dönemde diyelim, sırtına binmiş gibi ağırlığını bir gemi gibi, haşa gemiye benzetmek doğru değil onu, ama insanlığın yükünü sırtında taşıyan bir insan olarak taşıdığı bir dönemde Allah farklı bir aleme kapılar açtı onu. İnsanın bin senelik sevincine yetecek sevinç alanlarında dolaştırdı. Enbiya-i İzam'ın mihmandarlığıyla onu şereflendirdi. Seyyidina Hazreti İsa istikbal etti, Hazreti Zekeriya istikbal etti, Hazreti Musa istikbal etti, Hazreti Davud istikbal etti, Hazreti Musa istikbal etti, Hazreti Adem istikbal etti ve ceddi, emcedi Hazreti İbrahim istikbal etti. Her gören onu alkışladı, takdir ettiler. Bu öyle bir sevinç zemzemesi ve demdemesiydi ki insan bin sene belki öyle sevinç zemzemesi, demdemesi yaşasa bu seviyede olamazdı. Hüzün bunlara netice verdi ve Miraç oydu. Ama o zat öyle diyargamdı ki hayatını kendi için hiçbir zaman yaşamamıştı. Abdülkuddüs'ün sözünü hatırlayın. Vallahi ben oralara çıksaydım bir daha geriye dönmezdim diyor. Fakat benim tattığım, duyduğum, gördüğüm bu mehmandarlıkları arkamda benim gözümün içine bakan ümmetime de duyurmam lazım benim dedi. Yoksa birileri gibi o da o makamda kalırdı. İdris aleyhisselam gibi, İsa aleyhisselam gibi kalırdı o makamda. Bir manada İlyas aleyhisselam için de derler, kalırdı o makamda. Ama ümmetinin elinden tutmak için tekrar onların işlerine dönüyor. Dolayısıyla Miraç aynı zamanda ümmeti Muhammed için de bir Miraç yoludur.
Namaz müminin miracıdır, nurudur. Sefine-i dini namaz yürütür. Cümle ibadetin namaz piridir. Namazsız, niyazsız İslam olur mu? İmam Rabbani Hazretlerinin de bir sözünü Arapçadan Türkçe'ye çevirirken iyi bil ki namaz müminin miracıdır diyor. Çünkü o miraç armağanıdır. Allah ümmetine de bu armağanı götür demiştir. Sıdk ile beş vakit kılın olunca eda, elli vaktin sevabını hak eyler ata diyor orada Süleyman Çelebi. Bir kaynağa dayanarak nazm halinde o mazhariyeti bu sözlerle ifade ediyor. Sıdk ile beş vakit olunca eda, elli vaktin sevabını hak eyler ata diyor. İhsan demek. Böyle bir hali var. Efendim şimdi yarın akşam değil mi Miraç? Cenab-ı Hak kalbi ve ruhi hayatımız itibariyle milletimize, bütün milletin iyisine, kötüsüne, ortadakine, mütayirine, araftakine, sağdakine, soldakine o gecenin kadrini ve kıymetini duyursun. O gece hürmetine hepimize salah ihsan eylesin, insaf ihsan eylesin, izan ihsan eylesin. Diyor. Efendimiz için bir teselli olma miracın müminler için de bir fereç vesilesi olacağı imasında bulunuyor. Bu hüsnü zan ve teşvik ifadeler midir yoksa bir keşfe müsnet midir? O da olur, o da olur. Keşfe müstenid olur. Kaynaklardan istinbat olur. Aynı zamanda hakikaten o niyetle bir şey değerlendirilirse Allah'ın izni inayetiyle. Madem o çok önemli bir göklerin kapılarının aralandığı, belli bir dönemde bir zatın o aralıktan içeriye girdiği, o yolu ümmetine açık bıraktığı, asliyet planında kendisinin yaptığı şeyi zilliyet planında ümmetine emanet ettiği, herhalde sıdk ile insanlar o gece Cenab-ı Hakk'a teveccüh ederlerse Allah'ın izni inayetiyle yine o miraç varidatı insanlara inebilir. Fakat öyle bir geceyi biz şu anda belki şahsımız adına da değerlendirebiliriz. Yüz rekat namaz kılarak eksiğimiz, gediğimiz varsa Allah'ım cebren lin noksan, bu eksiği gediği sar sarmala, eksiksiz gediksiz eyle diyebiliriz. Ailemiz için bir şeyler isteyebiliriz. Fakat en önemlisi milletimizin başında dönen o gaileler. Allah'ım bunları sav, bizi bir huzura erdir filan duası ve talebinde bulunma. Biraz evvel arz ettiğim gibi kulubu zari'aden seçtiğimiz bazı bahisleri okuma veya Ashab-ı Bedri okuma veya Efendimiz'e mesur olan duaları okumak suretiyle O geceyi değerlendirme, zilliyet planında, işin gölgesi çapında, bence o yolda yürümeyi öylece değerlendirme, bize de o kapıların açılacağını bekleme, derin bir hüzünle, derin bir kalakla, derin bir hafaganla, derin bir ızdırapla, ne olur Allah'ım küçüklüğümüze bakma, senin şanın büyüktür, büyüklüğünün gereğini lütfeyle bize. Müteaddiyane değil Allah'ım, tevazu ve mahviyet içinde bunu senden istiyoruz. Liyakatımız yok, hakkımız da değil. Büyüklerin hep dedikleri gibi ve in lem nekü ehlen fe ente ehlun lizaka. Biz ehil olmasak bile sen bütün bunlara ehilsin Allah'ım. Sen yaparsın. Sultana sultanlık, gedaya da gedalık. Bizler birer dilenciyiz. Her şeye rağmen kapının tokmağına dokunuyoruz. Allah'ım bize istikamet, ruh selameti, insaf, izan, vifak ve ittifak düşüncesi, şefkat düşüncesi, aciz fakr mülazası ihsan eyle. Bizi birbirimize sarmaş dolaş eyle Allah'ım diye dua ederiz. Kim bilir, belki Cenab-ı Hak meseleyi ona bağlamıştır. Öyle mübarek bir gecede içimizi onu öyle dökersek, dua dua yalvarırsak, hep bedduanın karşılığı ne? Nik dua. Onu hiç kullanmıyoruz. Niye kullanmıyoruz? Bet çirkin demek. Bu batı dillerine de geçmiş. Bet. Kötü, çirkin. Nik o da güzel demek, iyi demek. Hasen dua. İyiliğe dua etmek, insafa dua etmek, ıslaha dua etmek. O duygularla böyle gürlersek Allah'ın izni inayetiyle bakarsınız Cenab-ı Hak tamir edilmiyor gibi görülen gemiyi de tamir eder, uçağı da tamir eder, otobüsü de tamir eder, çılgınlıkla yıktığımız şeyleri de tamir eder, yıktığımız, kırdığımız, geçirdiğimiz kalpleri de tamir eder, mahvettiğimiz dimaları, düşünceleri de tamir eder. Bizi ıslaha uyanmış bir toplum haline getirir. Getirsin inşallah Teala.
Şahsi küçük ihtiyaçlarda bile hemen hacet namazı tavsiye ediliyor. Zatenizin sabah kunut duası okumayla alakalı bir hatıranızdan da bahsediliyor.
Evet, uzun zaman okudum ben. O yani on iki Mart sonrası, belki on iki Eylül'de akşamları okuduğum da olmuştu. Bizde de Hanefi şeyinde müteahhirin fıkhında çok yaygın olmadığından dolayı, hatta hatırlarım böyle arkada belki bazıları çok garipseyerek, hatta bugün de hatırlarım. O çok sevdiğim Hakim Necmeddin Bey, Avcılar Kapı'nda ben akşam namazında da okumuştum onu. Arkamda böyle hıçkıra hıçkıra ağladığını bugünkü gibi hissederim. Zannediyorum kurumuş gözyaşlarını ceyhun edebilecek duyguya, düşünceye ihtiyacımız var. Onlar bizim kirlerimizi, lekelerimizi önüne katıp sürükleyecek. Allah da kirli olmayanlara yaptığı muameleyi yapacak. Kirlilere temiz muamelesi yapılmaz. Kirlerden arınma gayretimiz olması lazım. Yıkanma gayretimiz olması lazım ki Allah da lütfuyla, inayetiyle, riayetiyle teveccüh buyursun. Osman Demirci Hoca makamı cennet olsun. Çok sevimli bir insandı. Erzurum'un iki abide şahsiyetleri Osman Demirci Hoca. Belki eğilmemesi, kırılmaması, bükülmemesi rasaneti açısından demirdi. Yoksa yumuşak, pamuk gibi bir adamdı. Bir de kırkıncı Hoca, ikisi de arkadaş, aynı bölgenin insanlarıydı. Biri öbür tarafta, biri bu tarafta. Allah ona sıhhatli uzun ömürler ihsan eylesin. Öbürünü de Firdevsi'yle sevindirsin. Hanifi fukahası hissiyle bazıları fakirin öyle kunut okumalarına itiraz edince bu bela ve musibet zamanlarında okunur falan diye okuyoruz. Bazıları da ne var ki yani okunuyor bunlar diyor. Yahu içinde bulunduğumuz şu, efendim din gitmiş, iman harap olmuş, din harap, iman sarap olmuş. Mefahir kaynasın gitsin, kesilsin vicdanlar lal. Bu izmihlal ahlakı yürürken kalmaz istiklal. Yahu başka daha ne türlü felaket, bela, musibet arıyorsunuz? Şimdi de kunut duası okunmayacaksa siz kıyamet alameti mi bekliyorsunuz? Merhum makamı cennet olsun. Bununla o Hanifi hışmını bir yönüyle yatıştırmış, onları tadil etmişti. Bize düşen şey Cenab-ı Hakk'a teveccüh, en küçük şeylerimizi ona karşı büyük isyan gibi görerek, Ya Rabbi bağışla, bizim yüzümüzden ümmeti Muhammed'i mahvetme demek. Demeyenler varsın demesinler. Görmeyenler varsın görmesinler. Söylemeyenler varsın söylemesinler. Bir şey söylenecekse gelin onu biz söyleyelim. Onu biz düşünelim. Onu biz ortaya koyalım. Allah'ın bizim hatalarımız, bizim dikkatsizliğimiz, bizim nankörlüğümüzden dolayı ümmeti Muhammed'i, o mübarek Türk milletini, Anadolu insanını, Kürdüyle, Türküyle, Lazıyla, Çerkeziyle, o mübarek Anadolu insanını mahvetme Allah'ım, parçalama Allah'ım. Bir parçalamayla yüreklerimiz ağzımıza geldi, yüreğimiz kalmadı, bir daha parçalama.